BTV ekranlarından herkese merhabalar sayın seyirciler. Beşiktaş sahasında ağırladığı Eyüpspor'la ilk yarıda 1-1 berabere. Penaltıdan bulmuştu Beşiktaş golü. Ondan sonra Mehmet Yam'ın atmış olduğu bir gol var. Golden sonra Eyüpspor çok daha etkili, çok daha fazla atak yapmaya başlamıştı. The Futbol'da Bışar'la devre arasındayız. Bışar, yayına hoş geldin.
Hoş bulduk. Başlarken herkesten ricamız yayınımıza like atması ve kanalımıza abone olması.
Bışar, öncelikle sana şu penaltı pozisyonu sormak istiyorum. Dünkü pozisyona biraz benzer bir pozisyondu. Cenk Tosun'a verilen penaltıya benzer bir pozisyonla Bışar penaltı kazandı. Senin görüşün nedir penaltı ile ilgili?
Vallahi sevgili Samet, bu işin babası, atası, dedesi geçen sene Adana Demirspor'u Galatasaray Adana Demirspor maçında olan Mertens'e yapılan penaltı pozisyonu.
Evet.
Bütün Türkiye ayağa kalktı. Kıyamet koptu. Adana Demir 30. dakikada sonra bir anda sahadan çekildi. Ve günün sonunda sevgili Samet o pozisyon tarihe geçti. Dün Cenk'in pozisyonu bunun Mertens'in pozisyonuna çok benzer ama bence penaltıydı. Bugünkü pozisyonda bence Orkun'un pozisyonu için diyorsun.
Evet.
Bence orada vurma var ayağa doğru. Ben açıkçası penaltı olduğunu düşünüyorum. Penaltı olmadığını düşünmüyorum.
Sen penaltı diyorsun. Ya zaten belirli bir standarda hakemlerin pozisyonlarda artık yakalaması lazım. Ya hepsine penaltı vereceksin ya da hiçbirine penaltı vermeyeceksin abi.
Vermeyeceksin. Ama dikkat edersen üçü de penaltı görünüyor. Bak buradan zaten vurma var yani.
Var var. Var var.
O şimdi fotoğraf biraz yanıltabiliyor bizleri. Ama penaltı olduğunu net bir şekilde ben düşünüyorum. Dolayısıyla bana kalırsa pozisyon penaltı. Ama Beşiktaş'a temel anlamda bakarsak bir tabii Ernest Muçi'nin oynamadığını söyleyelim. Ufak bir sakatlıktan dolayı
<clears throat> İlk 11'de Ernest Muçi sakatlandığından ötürü ısınmada sakatlandı. Yerine Rashica
Rashica başladı.
oyunda.
Şimdi Beşiktaş maça coşkulu ve arzulu başladı aslında. İstekliydi. Düzenli ataklarla geldi. Rafa Silva pozisyonlar buldu. Joao Mario bir ara net bir pozisyon buldu. Tammy Abraham ceza sahası içerisinde çok iyi dışarı çıkardı ama kimse yoktu. Tamamlayacak, golü atacak kimse yoktu. Ndidi'nin mücadele gücünü beğendim. Fakat Beşiktaş 1-0 öne geçmesine rağmen hatta 2'yi belki 3'ü bulabilecek iken bir anda bir kenar ortada, kornerde yine gol yedi. Ağlarında golü buldu. Hani Eyüpspor'un böyle çok önemli pozisyonları var diyemem. Belli topu kapıp geçiş hücumlarıyla hızlı şekilde öne geçmeye çalışıyor. Ama Beşiktaş'ın taraftarının önünde, abi bu arada sen 30 küsür bin izleyici var dedin. Çıkmadı 30 küsür. Bir süper chat var, onu okusan Samet.
36 bin küsürdü ama ben de yani yer yer çok büyük boşluklar var özellikle ana tribünde. Burası Beşiktaş. Ağrı kesici içmem <laughs> lazım, özet bu kadar demiş. Maç öncesi zaten söylemişti burası Beşiktaş bir kanser JK yaşayabiliriz diye.
Tabii abi işte.
Ama Beşiktaş dediğin gibi çok iyi başladı ama devamı gelmedi. Kerem Demirbay özellikle orta sahada Beşiktaş'ın orta sahasında biraz üstünlük kurmuş gibi duruyor. Buse Beşiktaş Fenerbahçe salıncağından inmezse kümede düşer. Ya buna katılmıyorum ben. Beşiktaş kendi başına kendi ayaklarında duran çok büyük bir kulüp. Ndidi'nin performansını nasıl buldun Bışar ilk olarak?
Vallahi sevgili Samet, Ndidi'nin performansı şöyle güzel. Ciddi anlamda baskılı, hareketli, o orta sahada Beşiktaş'ın aradığı hani o coşkuyu hissettiriyor ben. Ve daha ilk maçı. Bak Ndidi'nin daha ilk maçı, onu unutmayalım.
Hı hı.
Beşiktaş'ın böyle Torreira stilinde bir adam bulduğunu gösterttiriyor, hissettiriyor. Ha bu devam eder, süreklilik arz eder, onu bilemiyorum tabii ki. Ama ilk 45 dakikası için ben ümit varım. Onu söyleyebilirim. İlk 45 dakikası için ben ümit varım.
Arkadaşlar anlık olarak 4000 kişiye doğru gidiyoruz. Lütfen yayınımıza beğeni atalım. Kanalımıza da abone olalım. Destekleriniz bizim için çok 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 önemli. Şu anda YouTube'da en çok izlenilen Beşiktaş Göztepe, Beşiktaş Eyüpspor devre arası yayındasınız. Arkadaşlar bir yedekleri getirsinler lütfen. Beşiktaş'ın yedeklerine bakalım. Nasıl bir hamle yapabiliriz Solskjaer'in yerinde olsak. Getirelim arkadaşlar yedekleri.
Demir Ege, Amir, Arroyo, Emrecan, Kartal, Necip, Taylan ve Talha Bışar. Yedek kulübesine baktığımızda tabii Muçi'nin de sakatlığından ötürü Rashica yedeklerdeydi. Rashica hamlesi ilk 11'den sonra yedek kulübesinin gücü baya baya bir düşmüş durumda Beşiktaş'ta. Ne düşünürsün?
Bir süper chat var, onu o konunun üzerine
Hemen bir bakalım. Hemen bir bakalım.
konuşalım.
Virkulum teşekkürler. Oğuz Bey, Eyüp tek kale top oynuyor. Bışar ne yapsınlar daha demiş.
Ya Eyüp nasıl tek kale maç oynuyor ya? Allah aşkına arkadaşlar yani nasıl?
Eyüp attığı golden sonra biraz daha topladı Eyüp.
Hayır tamam da aldığı topu götürüyor genelde. Eyüp böyle hani bir set hücumuna dizileyim.
Tabii götürüyor.
Dünkü Göztepe gibi mi oynuyor arkadaşlar?
Tabii aynen.
Tek kale topu tabirini yeniden yazdıracaksınız.
Yok.
İşte Beşiktaş'ın en kötü yanı bu Samet. Kimi alacaksın şimdi? Yani orta sahada diyelim ki Kartal Kayra'yı alacaksın. Çok mu fark yaratacak? Demir Ege'yi alacaksın. Çok mu fark yaratacak? Abi içeri atıp hani belki bir şeyler yapar mı diyebileceğin tek bir oyuncu var, Arroyo'ya. Arroyo'nun da yüzüne bakmamışsın bugüne kadar.
Tabii ondan da çok şey bekleniyor.
Abi Beşiktaş'ın benci de çok kötü. Beşiktaş'ın hamle oyuncuları yok. Beşiktaş'ın 12. 13. 14. oyuncusu yok.
Peki içeriden nasıl bir hamle yapabilirsin Bışar? Mesela Rafa Silva'yı kanada çeksen biraz daha hareketlendirir misin o tarafı? Rashica'nın mesela dışı çaprazdan bir şutu vardı. Kaleci çok başarılı bir şekilde çıkardı onda.
Vallahi Samet hiçbir şey yapamazsın. <laughs> Hiçbir şey yapamazsın.
Yani hani düşünüyorum üçlüye dönse Beşiktaş,
Abi hiçbir şey yapamazsın ya. Döndü ne yapacaksın? Raşit'e bir kanat bek, bir tane stoper attın. Hani hadi. İki santrafor Rafa Silva yöne attın diyelim.
Rafa Silva ile Tammy Abraham önde ikili olarak oynasa.
Raşit sağ kanat bek, Emirhan sol kanat bek. Joe Mario'yu da 10 numaraya attın. Bir bu.
Yok. Ya Joao Mario da son maçların çok formda isimlerinden birisiydi.
Bunu yapabilirsin yani.
Bu da bu maçta da olmadı.
Başka şu haliyle de Rafa Silva'yı at öne git diyebilirsin yani. Öne çık diyebilirsin yani.
Virkul'un Beşiktaş kimsenin salıncağında değil. Geçen sezon derbilerde herkese aynı muamele çektiğini gösterdi. Beşiktaş geçen sezon derbilerin şampiyonu abi.
Ama Beşiktaş yani mesele derbilerin şampiyonu olmak değil, ligin şampiyonu olmak.
Hem Fenerbahçe'yi yendi hem Galatasaray'ı yendi.
Bir. İkincisi mesele derbilerin şampiyonu olmak değil, 30 puan fark yemeyeceksin.
Tabii.
Kasım'da havlu atmayacaksın. Beşiktaş'ın derhal ivedilikle ya ben mesela bugün Beşiktaş'ın rahat bir skorla galip gelmesini bekliyordum. Yok abi yine hani Beşiktaş yine insanı hakikaten çileden çıkaracak durumda. Süper var.
Beşiktaş yine The Özberk Avrupa Kupalarında bu penaltı verilir miydi sizce?
Yani biraz zor. Biraz daha sert pozisyonlarda şey yapıyorlar orada.
Beşiktaş yine bir yan toptan gol yedi Bışar. Hatırlarsan St. Patrick Atletik maçında da yan toptan penaltı olmuştu. Bir yan toptan daha yine gol gelmişti. Şimdi bir yan top yine gol. Ya defansif olarak çok büyük zaafı var Beşiktaş'ın bu yan toplarda. Paulista ve Uduokhai'nin yetersiz kaldığını görürüz. Yani Mehmet Yam gibi ligin sefiri bir oyuncu hemen kurnazlığını konuşturarak hem Mert'ten önce. Mert'te de büyük konsantrasyon eksikliği var bu sene.
Abi Mert de eskisi gibi değil. Yani yan toplarda, kenar ortalarda Beşiktaş'ın savunması da yeteri kadar doğru bir diziliş göstermediği gibi belli bir planları da yok. Bir süper chat daha var.
İstatistiğimiz varsa istatistiğimizi alalım arkadaşlar. İlk yarının bir istatistiklerine bakalım. Gözüne ne oldu demişler. Arkadaşlar gözümde bir rahatsızlık var.
Yani 4 gündür 5 gündür bunun sıkıntısını yaşıyorum. İnşallah geçecek yakın zamanda.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Tarık, maçın başında offside gerekçesiyle verilmeyen penaltı pozisyonuna ne dersiniz? Mario'nun pozisyonu offside çizgisi daha çekilmedi. Var bazı pozisyonlarda offside çizgisi çekmiyor.
Geldi bence offside'ti ama ya. Çok net offside'ti bence.
Bununla ilgili bir sıkıntı var.
Bence çok net offside'ti açıkçası. Benim şahsi kanaatim.
İstatistiklere bakalım. Toplu oynama Beşiktaş %51, şut 6, isabetli şutu 2. En azından Fenerbahçe gibi 90+1'de şut bulmadı Beşiktaş.
Abi Eyüp'ün de 5'e 2 bu arada yani.
Eyüp'ün de 5'e 2. Toplam pas %95, rakip ceza sahasında buluşma 16, gol beklentisi. İki takım da yüksek gol beklentisiyle oynuyor ve karşıladılar da zaten gol beklentilerini.
Çok yüksek korner tabii. Çok yüksek korner attı Beşiktaş. Hani Eyüp'e kıyasla. Ciddi rakip ceza sahasını topladı, iyi de buluştular ama diyorum ya sonuçlandırmada hep problem oldu. Yani Beşiktaş'ın orada acaba Abraham mı çok yalnız kalıyor? Finalize etmekte, atakları sonlandırmada doğru hamleler mi, doğru organizasyonlar mı yapamıyorlar? Beşiktaş maçı öyle başladı ki Samet, dedim ki bir 10 dakikada 15 dakikada galiba 2 tane atacak, 3 tane atacak.
Abraham yine golünü attı Bışar.
Evet.
Yani üst üste Abraham'dan goller geliyor. St. Patrick'te 2 gol, 2 maç üst üste gol. Bu maçta da gol. Penaltıda da olsa bir golcünün en büyük benzini, en büyük moral motivasyonu diyelim Abraham. Ama sanki birazcık yalnız kalıyor senin dediğin gibi. Desteklenmiyor Abraham.
Abi Rafa'nın biraz daha içeri girmesi lazım. Kenar ortaları değerlendirebilirler. Abraham fizikli oyuncu. Ya onun dışında hani ben Rafa Silva, Joao Mario ve Tammy Abraham üçlüsünün yapacağı 2'ye 1'ler organizasyonların Beşiktaş'ta fark yaratabileceğine inanıyorum. Ama acaba Beşiktaşlar mı kendinin ne olduğunu farkında değil? Yani ya da Joao Mario zaman zaman içeri girip oradan Orkun Köklü sol tarafa doğru kendini kaydırıp sol taraftan oyun kurabilir, şut atabilir. Mesela soldan hani çekip Kerem Aktürkoğlu'nun attığı gibi.
Evet.
Yani Beşiktaş'ta çeşitli oyun planlamaları ve varyasyonları yapılabilir ama biraz sanki bir kısır döngü gibi Beşiktaş. Samet. Yani bir kısır döngüde oynuyor gibi geliyor bana.
Tabii.
Bence oyun planlamasında Solskjaer Hoca'nın bunları göz ardı etmemesi lazım. Yani Beşiktaş takımı öyle veya böyle çıkıp sahada etkili futbol oynamalı artık. 10 dakika sonra Beşiktaş'ın hali asidi kaçmış kola gibi oluyor.
Solskjaer'in son 45 dakikası olabilir mi?
Yenilirse olabilir.
Çünkü bu iş oraya doğru gidiyor gibi gözüküyor.
Abi taraftar önünde sezona yenilerek başlarsa olabilir tabii ki. Ama umalım ki yenilmek bırak, yenilmeyi yani bir kenara dursun.
Yani
Arkadaşlar bir kapı çalıyor, bakar mısınız? Yenilmek bir kenara dursun. Umalım ki fark yaratır.
arkadaşlar anlık olarak 3500 kişiyiz. Lütfen yayınımıza beğeni atalım. Kanalımıza da abone olalım. Destekleriniz bizim için önemli. Lütfen siz de maçın gidişatı ile ilgili yorumlarınızı yazın chat'e. Eğer skor tahminleriniz varsa skor tahminlerinizi de alalım. Halil Umut Meler'i nasıl buldun Bışar? Bir koşu testinden zar zor geçmişti. Sabah 6'da koşulmuş koşusu ve basına kapalı bir şekilde gerçekleştirilmişti. Koştu mu koşmadı mı? Tabii onu Allah bilir ve TFF yöneticileri bilir.
Tabi abi o da doğru bir şey değildi.
O da bir doğru bir şey değil. Halil Umut Meler'i nasıl buldun?
Yani böyle spesifik bir hatası olduğunu düşünmüyorum ama Halil Umut Meler tam böyle freni patlamış kamyon gibi aşağı doğru gidiyor. Bak onu söyleyeyim. İyi değil. Durumu, pozisyonu iyi değil. Hakemlik kariyeri hiç iyi değil. Umalım ki hani Halil Umut Meler toparlasın kendini. Önemli bir hakem. Elit hakemlerimizden bir tanesi değil mi?
Evet.
Ve Türkiye'nin tek elit hakemi.
Tek 50 de hakemi şu anda Türkiye'de.
Toparlayamazsa aşağı doğru gidecek daha da.
Tabii tabii.
Kariyer daha da aşağı doğru gidecek. Umalım ki kendini toparlar.
Beşiktaş sence Gedson'u orta sahadan kendi takımından çıkartarak yanlış mı yaptı sence satarak? Gedson'u bir sene daha gider miydi?
Abi oradaki problem şu Samet. Gedson'un ısrarla ve inatla ben ayrılacağım demesi. Yani seni istemeyen oyuncuyu tutabilme ihtimali yok. Bir süper chat var okursan.
Burası Beşiktaş. Beşiktaş JK çarpı kanser JK tik atmış Beşiktaş'a da.
Tabii.
Beşiktaş'ın çok önemli maç abi. Bu maç bak ligin kaderini belirleyebilir Beşiktaş'ın. Neden? Psikoloji. Şimdi Fenerbahçe 1 puan. Sen abi bu maçı kazanırsan 3 puansın. Fenerbahçe'nin üstüne geçiyorsun. Psikolojik olarak bak çok değerli.
Tabii çok fark ettiriyor.
Çok değerli bir maç o yüzden Beşiktaş için. Yani en azından psikolojik olarak, moral motivasyon olarak ipleri birazcık eline alması lazım. Engin Bozan demiş ki Bışar Bey gerçekten de objektif yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Şampiyon Cimbom Bom demiş.
Estağfurullah. Çok teşekkür ediyorum sevgili Engin Bozan.
Beşiktaş'ın maçları 3 ay önce ertelensin demişler. Buna kesinlikle katılmıyorum abi. Bir bakalım.
Ya şu var, şu var Samet, Beşiktaş'ın inşallah biz daha iyi günlerini göreceğiz. Ritmini bulacak, muhakkak yönetimin de üstüne düşen transfer sorumluluklarını yerine getirmesi gerekiyor.
İlhan Kayki sizlere çok teşekkürler Beşiktaş yayını için, bir Galatasaraylı için, bir Galatasaraylı olarak söylüyorum demiş. Çok teşekkür ederiz. Beşiktaş yayınlarımız hız kesmeden devam edecek arkadaşlar.
Allah razı olsun. Devam edecek tabii ki. Beşiktaş bizim canımız.
Sanırım ikinci yarı başlamak üzere. Hemen bir bakalım.
Evet.
Yayına da geç girmiştik. Arkadaşlar yayınımıza göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı çok teşekkür ederiz. Maç sonunda Sözde Futbol'da tekrardan sizlerle beraber olacağız. Bakalım Beşiktaş maçı kazanıp 3 puanla başlayacak mı Süper Lig'e? Maç sonunda tekrardan görüşmek üzere.